Arkadaşlar bu bir duyuru videosu. Evet, sabah çok erken, ben çok erken uyandım. Ee, ve şu an ben, oyun beni attı ve bütün evlerimin içi silindi, yani ev yok. O yüzden bir süre otelde kalacağız. Yani yapacak bir şey de yok. Yani her şey silindi. Her şey. Bir de yılbaşı kıyafetleri giyiyorduk. Onlar da silindi. Burada sadece Summer'ınki kaldı. Ee, yani onu söyleyecektik. Biz güzel bir otel bulduk. Orada kalacağız. Ee, arkadaşlar ve köpekleri de silindi çocukların. Evet. Biz aslında yeni köpek aldık videosu çekecektik. Onu artık sonra çekeceğiz galiba. Bir kurt köpeği alacaktık için böyle evin dışında duracaktı, bizi koyacaktı. Onu alacaktık. O da iptal oldu. Çünkü ev yok. Yani çok değil. Yani ee, şey, şimdi güvenlikler güvenliklerimiz var. Burada. Onlar önceden de vardı. Gelin. Güvenlik abilerimiz de bizimle gelecek. Yani eşyalarımız da gitti. O yüzden valiz de alamıyoruz. Gelin sizinle birlikte çocukların köpeklerini alalım. Ben bu arada çok üzüldüm. Hiçbir evimiz yok yani. Bunun yok, bunun yok, bunun yok, bunun, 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 bunun. Hiçbirinin yok. Zaten benim ayda bir falan siliniyor evlerimin içi. Bir şey oldu Toca Boca'da. Artık silindiğine göre oyunda sıfırlayabilirim. Bakın bu hediyeler de yok. Arkadaşlar hediyeler de yok. Yani hiçbir hediye yok. Sadece o lollipop var. O yüzden oyunda sıfırlamam gerekiyor. Onların da gelmesi için. İyi ki ben o videoyu dün çekmişim. Yoksa size, size yani bir süre falan video çekemeyecektim galiba.
Bu arada ben şu an anneannemin evinde kalıyorum. O yüzden çok yüksek sesle konuşamıyorum. Ben uyandım ama anneannem uyuyor. Bu valizi alacağım. Zaten oyunu sıfırlamak istiyordum ama evimin içi yani birkaç parçası gidecek diye sıfırlamamıştım. Artık sıfırlamış oldum. Ama size bir gizem göstereceğim oyunda. Onu gösterecektim bir videoda. Bu videoyu çekiyorken göstereyim. Burada bir gizem göstereceğim. Köpek ne olmuyor? Karakterimizi alalım. Benim burada iki tane. Ha, arkadaşımın karakteri. Ne benim karakterimi, bir de başka bir arkadaşımın karakterini aldım. İsimlerini söylemiyorum. Ya bu Defne karakteri ben de diğerini söylemeyeyim. Çünkü onların izin almadım. Tada! Evet, böyle burada durabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Burada arkadaşlar oylama yapacağım şimdi. Yani bir tanesini seçin. Bu mu daha güzel, bu mu? Yani buna böyle yaparsak. Kıyafetini değiştirebiliriz de hangi saç benim saçım olsun? Seçin. Bay bay o zaman. Yapacak bir şey yok, oldu artık. Arkadaşlar o yüzden bir süre yani bilmiyorum nerede yaşayacağımı. Bay bay.